Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşma adlı karanlık geçitte enerjili bir haritada oynuyoruz. Tek atmaya çalışacağım. Çünkü burada Piper olsa bir var da bir oynamak istemiyorum. Piper olsa burada çok iyi olur. Ama burada tek atmaya çalışacağım. Bu arada Brawl Pass'te biriken bir de mega kutumuz var. Onu da almak istiyorum ve içinden bir şey çıksın artık. Rosa'nın aksesuarı olur. Ona hiçbir şey demem çünkü seviyorum onun aksesuarını. Ve Tara bir de bir. Hadi be. Hadi be. Burada enerji aslında yakınımda bir enerji olursa direkt pusacağım. Dur Nita. Şöyle dibime bir enerji atsam nasıl olur? Tam şuraya bir tane at. Atmadı. Aa, Frank. Frank. Ulan Frank. Dur dur dur, herkes bana dur diyor. Dur. Dur lan. Ya Tara yürü git. Al, öldün. Benim buradan çıkmam lazım ve Tara öldü şükür. Nita da öldü. Dino God. Ama yedin ha. Buradasın. Tamam, dönüyorum. Döndüm. Allah'ım. Hayır. İkinci olursam ben gidip gaza ölürüm. Abicim yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Lan ölme. Oğlum yalnız bırakma lan beni. Şu. Lan. Şu bir. Şu iki.
Şu da 3. Aslında gider gaz ölürdüm ama canı azdı diye ölmedim. Ya biraz çakallık yapmış olabilirim. Olsun, devam edelim. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu. Çünkü hala abone olmayanlarınız var. Biliyorum. Abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu ederseniz. Ya çüş ya. Bu kadar da beleşçilik olmaz ki. Burada kim var lan? Bul. Çık oradan. Oha. Selam. Lan ben Bull'un öldüreceğini sanmıştım. Ya önümüze bir tane enerji atsan ne olursa. Keşke başka bir şey dileseydim. Yemin ederim ki başka bir şey dileseydim. Geliyorum oğlum. Geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. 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 Ölüyorum bu harekat. Öldüm. Ya hadi be. Onu aldım ama diğeri son anda ya. Olsun, artı 4 kupa. Kupa iyidir. Kupa. 2 kupa da olsa kupa kupadır. Kupa kupa kupa. Kupa kupa kupa. Kupa kupadır. Arkadaşlar. Şöyle bir kıralım mı? Kırdık. Orada kim var lan? Göremedim. Sol taraftaki Crow ama sağ taraftakini göremedim. Penny, Penny, Penny. Penny bırak lan onları. Penny. Lan. Dur, Leon var. Lion. Aa, burada hala bir adam var. O da Leon'muş. GG, GG, GG. Ama beni görme. Ama beni görme. Görme. Yürü git başkasına. Leon orta olalım. Oğlum bu bana gelir ha. Şşş. Hiç kimse bizi görmedi. Görmedi, görmedi. Kaç, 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 kaç. Allah'ım. Neydi günahım? Neydi günahım? Lan niye geliyorsun? Altılık orada Leon var ya.
Yine artı 4 kupa etti mi sana 8 kupa. Bir de birincilik 8 kupa beleşten. Bu 1, bu 2, bu 3. Şunu da kıralım. Bu 4 ve bu da 5. 5 vuruşta anca kırıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 dedik. Hadi be. Bu adamın yıldız gücü var. Bu adamın şeyi en az 9 ya da 10. Ama hiç atamıyor. Sabri Dede Junior. Evet, Spike bu arada beni sıkıştırdı ve çıktım. Açtım. Ben mi öldürdüm lan? Ay Leon. Leon dur. Leon. Leon. Arkadaş olabiliriz. Leon lütfen. Arkadaşlar görmedi Leon. Ben onu ne gördüm ne de duydum. Leon gitti. Gelme lan buraya. Geldi. Aman tanrım dedim. Aa, adam vallahi billahi. Gersu. Lan beni ikinci yap Leon. Leon ikinci yap beni. Hayır, hayır. Lan bir tane enerji attı. Hayır dur. Orta olalım. Orta olalım. Yapabiliriz. Orta olabiliriz. Lütfen. Lütfen. Gider ölürüm bak. Lütfen. Gaza gider ölürüm. Yemin ederim. Lan dur, öldürme lütfen. Lan bir durun. Öldürmeyin. Ya Leon ya. Hıyar Leon ya. Yardım etsene. Hayret lan, kupa kaybetmedik. Şom ağzımı açtım. Evet, şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Abi bunlar niye bu kadar güçlü ki? Hep yıldız güçleri var. En az 9 ya da 10 seviyeler. Ama atamıyorum.
Ya ama. Aga be. Şom ağzımı açınca bakın böyle oluyor arkadaşlar. Benim şom ağzımı açtırmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, son maçımız olsun, sonra megamıza geçelim. Mega'dan sadece aksesuar çıksa bile bakın aksesuar. Aksesuara bile tamam diyeceğim. Çünkü gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey. Abi bende şey yok. Yük. Bu çok kötü ki. Leon sen böyle kardeşim. Şeyli var ya, sabahtan beridir beleşçilik yapıyor. Şu bir, şu iki, şu üç. Abi ne kadar sabrıcı attım. Ya şimdi aksesuarım olsaydı kaçmıştım. Oh, 6-5 daha. Çok güzel. 11 kupada kaybettik. Harikayız. Tamam arkadaşlar, hemen megamızı açalım. Bastım. Bastım. Ama yeter ama. Ya ben bu kadar saçma bir oyun hayatımda görmedim ya. Millete gelince var ya, değil aksesuar, yıldız gücü bile bırak. Millete Gale'i verir, bana hiçbir şey vermez. Yani ben bu kadar saçma bir şey görmedim ya. Arkadaşlar video bu kadarsa çok sinirliyim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi benden bu kadar. Bay bay.